Hepinize selam bayram bayram. Bugün şey birincisiyle, ne birincisi deniyor lan buna? Skywars birincisi Talha Bey ile bugün CraftRise oynuyoruz. Talha Bey tabi bize bugün davet atacak inşallah.
Ne davet attım oğlum. Başlayayım mı?
Bir daha at amına koyayım. Bir daha at.
Gerek yok, gerek yok.
Ha. Anlıyorum.
Allah Allah.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımız bilmiyor.
Senin ismin nerede?
Sonra bana laf atıyor.
Ya yürü git ya. Takla King sene. Kesin sen bir şeyler yaptın, özel hileler kurdun sen bana. Sen nerede?
He, sana hile var.
Pikachu musun sen? Bu nasıl?
İşim gücüm yok, sana hile kuracağım.
Ya arkadaşlar zaten ismi bile terbiyesiz. Bu adam bana her şeyi kurar aga. Bu adam bana her şeyi kurar. İsmi bile terbiyesiz olan bir insan bana neler yapmaz. Ada çıkamıyor.
Sen verdin oğlum hesabı.
Ya siktir git ya. <laughs> Ne alaka?
<laughs>
Ben Minecraft bile oynamıyorum lan. O harbi yalancı.
Yalancı. Ben de oynamıyorum oğlum, sen deyince indirdim.
Yalancı siz yapmıyor. Egg Wars ne amına koyayım, ben tanımıyorum. Ben Egg Wars tanımıyorum.
At lan, at at at, demirleri at, demirleri at, demirleri at.
Ha, al. <laughs> Böyle mi atıyorduk lan, nasıl atıyorduk? Tam atma yöntemi vardı sanki.
Alt Q, alt Q. La atsana oğlum hepsini. Sen geri aldın.
Ha, alt Q. Alt Q değilmiş lan, CTRL Q'muş. Yalancı. Yalancı işte, yalancı, yalancı.
Yeterli. Alt derken onu demiş.
Yalancı, yalancı. Kimse sana inanmaz, yalancı. Yalancı.
La alsana demirleri.
Ne? Sen al oğlum demirleri, ben niye alayım abi? Ha, altında bir şeyler alacağım.
İyi.
16 altın mı? Oha.
Şeyi kapat, şeyi. Ege'yi kapat, Ege'yi kapat.
Oğlum, oha, bu fiyatlar ne ya? Aga taklaya geldik amına koyayım.
Ağlama la.
Lan adam geldi, adam geldi, adam geldi. Amına siker, amına koyayım. Abi niye vuruyorsun? Abi, abi niye vuruyorsun?
Adamlar
Ananı
abi habat geç diyorum sana. Biz niye girdik şekline ya?
Hab attım. Hab ne bak. Döveceğim seni ya.
Oğlum slash hab atacaksın işte, bunu bilmiyor musun ya?
Bana hap map deme. Ben Türk milleti.
Oha nereye? Ya birader ben kimlerle oynuyorum ya?
<laughs> Annenle oynuyorsun. Şaka yaptım ya.
Butterfly mı oynasam? Butterfly deneyim mi?
Neyse. Butterfly kim amına? Bu ne amına? Bu ne amına?
Diğer sandık nerede oğlum? Üçüncüsü nerede?
Ha, Skywars demiş lan. Diyorum hele elimde niye yay var? Oo, zırh aldım. Lav aldım. Lavı sen al.
Üçüncü şey nerede oğlum?
Lavı sen al. Lavı sen al. Lavı sen al. Lavı sen al. Gel buraya.
Tamam. Alırım oğlum, bekle.
Attım lavı. Attım lavı. Attım lavı.
Tamam alırım.
TNT var.
Sakin ol.
Hayır. Hayır. Sakin olamam. Anlamıyorsun. Bize mi geliyor?
Of. Taş kılıç 6.25, demir kılıç 6 vuruyor.
Wow. Çok iyi.
Gel la.
Oha çok iyi.
Şey kalan zırhları atayım sana.
Oha çok iyi. Lava gel. Sen de gel lava al şuradan. Neredesin lan? Lan gelsene amına.
Gel.
Lava var.
Al bunu, al bunu.
Lava al, lava al, lava.
Al bunu. Sonra al bunu, al bunu.
Oh. Oh.
Tahta kılıç niye atıyorsun lava ya?
Oh. Oh. Kaplumbağa deren.
Ne oldu?
Ne oluyor?
TNT time.
Gel. Gelsene oğlum.
Ana sikim TNT koyar koymaz patlıyormuş ya.
Adam geldi adam. Adam öldür. Oğlum gel artık çocuk. Sen ne işe yaramaz adamsın ya.
Nasıl, ne demek işe yaramaz adam?
Öldün mü?
Nereye? <laughs> Sikim nasıl öldüm?
Öldün mü? Öldün mü?
Öldüm bu ara amına koyayım.
Oğlum nasıl öldün?
Öldüm bir şekilde, ne bileyim ama.
<clears throat>
Daha. Beni çağır. Bu sefer ben kudurdum. Hile açacağım bakalım, makroyu açacağım. Ha çok havalısın ha. Ha öylesin ha. Ha öylesin. Ha çok havalı sanıyorsun kendini ha. En havalı sensin demek ha. Ha. Bak partiküllerin saçılıyor. Bak partiküllerin saçılıyor.
Şey biliyorsun değil mi mouse'un orta tuşunu?
Ha evet hatırladım. 120 FPS'im, oh my god man. Bu ne? Ender sandıkmış. Bu ne oğlum?
Gel gel.
Bed Wars mı açtın?
Bedwars Bedwars.
Ne ara açtın lan?
Lan niye hemen gittin? Şurada kasıl artık.
Amına sikeyim, ben tıklamayı unuttum.
Ya çocuk ne işe yarıyorsun sen ya?
<laughs> Yatağı kapatmaya yarıyorum. <laughs> Adam mı geliyor? Ananı sikerim valla.
Adam mı geliyor?
Ne bileyim amına. Etraf bakıyorum da hiç gelen de yok gibi. Bak. Çok güzel kaplıyorum.
Şimdi hızlı yol deneyeceğim, inşallah düşmeyiz.
Aşırı güzel deniyorum bak. Bak aşırı güzel koruyorum yatağı. Ölürsen sikerim. Tak tak. Yatağı aşırı güzel korudum.
Düştüm ya. Adam geliyor.
Senin ben kafanı nasıl? Ya ben kılıç almadım ananı sikeyim.
Oğlum.
7 altına demir kılıç aldım. Demir kılıcım var, adamın amına saplarım.
Kuzi, ya Kuzi niye alıyorsun demir kılıç?
Ne yapıyorsun bekliyorsun?
Ya ölünce gidecek gidecek.
Tamam attım amına koyayım. Taş kılıç aldım bu. Hah taş kılıç aldım hah.
<laughs>
Heh ne oldu? He ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. Ne anladım ben.
Al şunları chest'e at.
Adam ne oldu lan? Adam mı atladı? Ne yapacağım? Ha chest'e atacağım tamam.
Chest'e at chest'e. Ender chest'e at da ben alamayayım değil mi?
<laughs>
Biz ölmeden yetişemiyor, alamıyorlar diyorum bebe, neyini anlamıyorum bunun ya?
Ya gelirse amına koyayım işte. Başka adam gelirse. Biz gitmiş.
La olmuyor öyle, alamıyorlar alamıyorlar.
O nasıl bir mantıkmış amına koyayım. Geliyor lan bunlar. Ne yapıyorsunuz oğlum siz amına?
He, ikisi de geliyor.
Bu ne oğlum?
Bak şimdi demire ihtiyacım var. Senin yüzünden.
Evet fark ettim. Gel sen hadi gel hadi gel hadi gel. Gel gel. Ananı sikeyim gelme vazgeçtim. Ah! Mal gibi de öldüm kafamı sikeyim.
Ben de ikisini aldım işte, ben de olmasam.
Ne ara seyirci?
Bak koydun Ender chest'e.
Hay ananı sikeyim ne ara seyirci moda geçtim ya. Aga en iyisi Skywars.
Çatak kırılınca bitiyor.
Cemil bile Cemil. Ender Chest'te de var ya 20 10 15 tane falan altın vardı amına koyayım.
Bak. Ya salaksın işte mal dedim sana.
Ya amına koyayım Ender Chest'te niye ikimiz dolaşamıyoruz lan? Oyun her mantığı yapmış onu mu yapamamış bir tek amına koyayım.
Oh maşallah maşallah.
<laughs> Tecavüz.
Aha, yere inemedim ki, gördün mü?
Tecavüz. Adın hentai olursa olacağı o kardeşim yani. Kusura bakma. Öyle yersin hentai'yi. Bu ne? Gene mi bed var saçtın amına?
He.
Hay o yataklarınız. Taş kılıç alayım ben. Bana 10 tane demir at.
Ya gel mal, şuraya girsen ikimize de gelecek. Abi sen ne malsın?
Kimden?
Bug'lı oyun, bug'lı. Sana geliyor değil mi şu an?
He, geliyor.
Bana da geliyor. Allah Allah. Boşuna mı köşede oturuyorum ben?
Allah Allah. Allah Allah. Amına sikim Allah Allah.
Mal adam ya.
Allah Allah. Allah. <laughs>
Evet şimdi vuracağım. Şunları al.
Neylere? Aldım. Sandığa attım.
Attım. Abi ne diyorsun ya?
Oh. Sen siktir git, ben de yatağa koyayım. Oh ne güzel.
Oynamayalı unutmuşum, harbi yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum amına koyayım. Hızlıca yapamıyorum. Karşıdan adam mı geliyor, ben mi körüm amına koyayım?
Sen körsün bence de.
Ananı Ben kör değilim, ben sakatım. Blok koyamıyorum.
Demir at demir.
Bekle. Al şunu sandıktan. Al sandıktan. Hepsini de almazsın be. Aç gözlü insanı. Ayı oğlu.
Oğlum bizim yan tarafımız yokmuş.
Nasıl?
Bildiğin.
O nasıl saçmalık ama.
En teki yere düştü.
Ah.
Gözümün önünde.
Bloğum bitti. Ah. Bloğum bitti. Şimdi altınları alarak tekrar blok almam lazım.
Al. Altın değil demir.
Demir işte. Aha. Madenleri bile karıştırmışım. Bak o kadar kötüyüm.
Biliyorum oğlum, söylemene gerek yoktu. Elmas nerede? Elmasa gitsene lan.
Ben sana...
Çocuk. Elmasa git.
Çocuğun elması gidemez. Çocuğun yatak koruyor.
Ya çocuk git işte ya. Uğraşma.
Ya çocuğunu sikerim ha. <laughs> Çocuk mucuk sana hayırdır?
Çocuğun sense. <laughs> Salak kendine. Sana çok güzel bir malzeme getireyim. Sen bunlarla çok güzel yatağa kapla.
Şimdi oros çocuğu gibi 3 saat shit basacağım.
Tamam mı?
Anlık Bedrock oyuncuları koşa koşa yapıyorlar bunları amına koyayım. Heh, bloğum bitti. Oh mis. Bloğum bitti. Şimdi ayağım kayıp düşeceğim. Oh mis.
Al bunları.
Ne yapayım?
Obsidyen kapla.
Götüme mi sokayım? Obsidian nasıl kaplayayım amına koyayım ya?
Obsidyen kapla.
Yürü git, ne obsidian kaplayacağım? Geliştirme yaparım ben.
La zümrütle geliştirme yapılmıyor.
O nasıl şey amına koyayım? Niye zümrütle geliştirme?
Mal elmasla yapılıyor. O yüzden elmasa git dedim zaten.
O zaman başka şey alırım ben de. Pantolon alırım amına, zırh alırım.
La, alma oğlum alma.
<laughs> O zaman sandığa koyuyorum.
La, tamam ver bana zümrütleri ver.
Al al amına koyayım. Oğlum yatağı obsidyenle kaplayamayız. Çünkü şöyle bir olay var.
Ha.
Ben çoktan kapladım bile. Yani.
Obsidyenle.
Obsidyenle değil amına koyayım. Bildiğin normal kapladım ben direkt.
Oğlum niye? Tamam oğlum üstüne obsidyenle kaplayacaksın zaten.
Manyak mısın? Üstünü nasıl obsidyen?
Neyse altınlarla git kendine şey al.
Lan bende iki tane taş kılıç var ananız.
Tamam at birini oğlum. Oğlum şurayı da sürekli al bebe ya. Of. Al bunu kendine demir şey al.
Attım attım sandığını.
Demir pantolon.
Alayım beyefendi. Kalıcı demir zırh.
Al buraya da 71 tane blok attım oraya.
Oh. Oh ne güzel oh. Nereye attın lan bu ara?
Aa hile. Şş, beyaz hile.
Oğlum kılıcı niye almadın?
Gri hile geliyor. Gri hile geliyor.
Oo afiyet olsun paşam. Kolay gelsin. Amına sikerim.
Ya da bende MS var.
Helalsin.
Bende MS de olabilir.
O nasıl ses lan?
Şey benim öldürme efektim.
O adam uzaylı gibi öldü.
Adam geldi, bir tane geldi, bir tane geldi, bir tane geldi.
Haydi lan seni. Haydi lan.
Yani patates o.
Ha öyle diyorsun. Ne yapıyorsun amına?
Merdiven.
Ha öyle diyormuşsun. Ananı sikeyim. Tamam abi öyle deme bir daha.
Korktu bak.
<laughs> Random random kaplayacağım. Sikerim düzenini.
Oğlum bu adama vurulmuyor.
Nasıl vurdum? <clears throat> He yok ya. Ne yapıyorsun?
Arka bir tane daha geldi, bir tane daha geldi arkadan.
Ananı sikeyim. Nasıl kırıldı ya? Sikerim ben böyle oyunu.
Ya sarı ne alaka? Sarı ne alaka ya?
Amına sikimin yatağı nasıl kırılıyor? Ben o kadar duvar çektim oraya.
Ağlama hadi oyna.
Aklı işletirim seni çocuk.
Seni annemi şikayet ederim lan. Benim babam senin babanı da var. <laughs> Ne bakıyorsun lan terbiyesiz adam. İsmin bile terbiyesiz ama. Ne bakıyorsun ne?
Oğlum böyle vallahi öldürürüm seni şimdi.
<laughs> Siktir git. İsmini terbiyesiz yapmam benim mi suçum yarrak?
Oğlum yanlış kere sandığa açtım iki kere.
Biftek. Biftek aldım. Artık zenginim. Ben bunu Türkiye'de satsam para ederim ne güzel amına.
Adamlar geliyor bu arada.
Gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Kardeş hayırdır yani. Hayırdır yani ara. Görecekleri varsa görecekleri de var ha. Bu ne?
Ah.
Bu ne?
İçime atma şunları.
Atarım atarım ben severim işini
Bak şurada şey var bak görüyor musun? Şurada kılıç şey.
Ha.
Sağında hemen ayakkabı var.
Sana lazım değil mi oğlum diyeceğim de bana lazım amına koyayım. Senin ayakkabın var zaten neyse.
Sana lazım.
İki tane sandık aldım.
Niye boşuna söylüyorsun?
Bir tane de pantolon var lan demir. Aa full demir setim artık amına. Ben şey çekiyorum ya, sen niye uğraşıyorsun ya?
Lan salak adamlar vardı. Ben boşuna mı yol yapıyorum ya?
Sikerim adamını da, raconunu da. Gel lan, gel.
Arkandayım.
Ananı sikeyim. Ne oldu diyorum, ne oluyor? Ustam, ustam adam geldi. Ustam, ustam ananı düştüm. Ananı sikeyim, adama dalmadım mal gibi öldüm ama.
Öldün mü? Ben de öldüm.
Ne?
Adamın birinde şey var amına koyayım. Pelerin var. Ghast'la Blaze uçuyor. Ghast'la Blaze sevgili mi? Ghast'la Blaze gay mi? Babaannen diyor.
Adam ne diyor la? Ya siz.
Miyav miyav ne miyav ama.
Ya
Yine yangınlar yine ben. Yine dursun dar bir keder. Oo elmas kılıç damn. Gel gel pantolon atayım, pantolon atayım.
bende de çıktı la.
Neredesin, pantolon atayım. Tut pantolon.
Al.
Vay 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 koçum benim. Bende de elmas kılıç var. Sen hayırdır?
Allah şunu.
La yürü git la. Yürü git la.
Vururum yumruğu şimdi ha.
La kes la. Monitörünü kırarım lan senin.
La gel bana kır diyorum monitörümü he.
He, aynen öyle. Var mı? Düşüyoruz. Kartopunu yanlışlıkla sana atıyorum. <gasps> Ananı ya.
Düştün değil mi?
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Ya oğlum niye düşeyim ya, saçmalama ya.
Gördüm.
Niye düşeyim oğlum, saçmalama ya.
Oy. Oğlum herkes birbirini niye kovalıyor ya?
Kaplumbağaların.
Ya abi herkes birbirini kovalıyor bunu.
Kaplumbağaların.
Ya ayrıl ayrıl.
Ne ayrıldım? Ne ayrılacağım?
Ayrıl be.
He ayrıldım. He. He.
İşte takım bozulmuyor.
He. He öyle diyorsun yani. He.
Öyle sen çok kaşınıyorsun.
He öyle diyorsun yani. Dalgayı vereceğim illa diyorsun yani. Ben burada sandık açamıyorum. Sikerim ben bu oyunu.
Ya şaka yapıyorsun değil mi ya?
Evet.
Bir şey olmadı.
Ya hiçbir şey olmamış. Ah! Ah! Hayatta gördüğün en parkur özürlü sağlam olabilirim ya.
Kabul et.
Yo et. La orada hile var, hile var ya. Ben kabul etmiyorum ya.
Ağlama be!
La kabul et.
Yok kabul etmiyorum amına. Kabul et. Ne oluyor lan buraya? Bu ne? Bura nere?
<laughs> Buraları.
Bura nere? Bu ne? Vay sen kimsin? Kimsin sen? Kimsin sen? Bir de ok atıyor. Vay terbiyesiz herif seni. Terbiyesiz herif seni.
Sen de atmıyor sanki ya.
Ben atmıyorum tabii yarram. Sen önce sen atmaya başladın. Oy. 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 Oy ne yapıyorsun? Oy.
<laughs>
Oy ananı sikeyim uşak. <laughs> Senin gibi uşağın anasını etmiyorum.
Kabul et.
Küstüm. Etmiyorum amına.
<laughs>
Etmiyorum amına. Bu ne? Düz map bu. Düz map yenir. Düz map yenir. Bu ne?
Oğlum bir altın elma var, bir de altın kafa var.
Ta görmeden. <laughs> Ta görmeden. Hile orospu.
Hile orospu. Ha şükür amına.
Ne oldu lan?
Hile açmışsın amına koyayım sen. Sen hile açmışsın. Aga deep web'e girmişsin.
Deep web'e girmişsin. Senin anneni
Ya amına sikeceğim, benim okullarım niye tutmuyor? Aa!
<laughs> Öldüm işte la. Altın kafa falan hiç oğlum.
Altın kafa ne amına koyayım?
Laman ikinci altın elma altın kafa.
Dur dur yiyeyim altın kafa yiyeyim. Kafa yapayım, kafa adam, kafa adamım ben.
Yani.
Kafa adamım ben. Siktir git. Siktir git. Orospu. Spam kill atıyor amına.
<laughs> Al hadi al hadi.
Spam atıyor orospu.
Ha?
Dur elma yiyeyim, elma yiyeyim.
Ha?
Orospu <laughs> elma yiyeyim.
Tamam mı?
Hayır.
Hile, hile kesin hile. Amına.
Ben oynamıyorum, ben küstüm. Bir de şey yapıyor amına koyayım, dolanıyor bir de. <laughs> Orospu.
<laughs>
Kahpe. Kahpe sikme. Ananı sikeyim. Tamam dur tamam. Tamam anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Hadi bir tane altın elma at. Lan CTRL Q mu yaptım ben az önce? Bütün elmalarımı attım mal gibi. Abi acı ya, abi acı ya. Abi vallahi çocuklar var biliyor musun şimdi? Evde yemek.
Bana ne amına?
Aa! Ben öldüm ki. Köşe uç kaçış. Ananı sikeyim.
Yumruk öldürdüm. <laughs>
Dibindeymişsin. Ana bir korktum var ya.
Abi ben anlamadım.
Sen hile değilsen ben de hiçbir şey bilmiyorum. Sen hile değilse benim de 40 Cemil Cumala siksin.
Oha, o kadar abarttıysan tamam kanka.
<laughs> Hile açtın mı?
Evet orada diyordu. Yo, yoktu ki.
Ya siktir git ya.
Yok diyorum oğlum. Aa, sınırsız ok.
Ya siktir git. Aa!
<laughs> Gökyüzüne atıyor.
Cemil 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 Cumalı. Ya ben ana sikerim, bu nasıl ok? Benim okum niye gitmiyor? Ya siktir git ya. Siktir git ya. Yaptığı hareketlere bak. Orospu. Ya siktir git bir de.
Aa oğlum sadece ok varmış la. Yeri fark ediyorum. <laughs> Direkt bire bastım kılıç sallıyorum. Aa kör oldum.
Ya, aynen. Ananı sikeyim, yapma yapma. Yapma. Yapma.
Ama gibi durup durup durma. Salak.
<laughs> Dururum amına koyayım sana. Ya sikerim, benim okum niye gitmiyor?
Sevgi de gitmiyor.
Ya siktir git, benimki daha çok gitmiyor. Ya bu ne ya?
Fark mısın? İki tane de sen tutturdun.
Ya ben sende hile var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ben niye bu kadar gaza geldim amına koyayım?
1.16 canım var. Ne yapıyorsun? Son.
Senin ben hayatın.
Güzel güzel yapamadım ki.
Ne yaptın ama, kötü mü yaptın? Bu ne ama? Gene mi aynı şey?
Evet evet aynı.
Ay ananı sikeyim. Bir dakika lan, ikinci zırhta ne var? Koruma X. Bunlar da koruma X'miş.
Aynı aynı.
Ya niye saldırıyorum? Bekle, bir şeye bakıyorum, bir şeye bakıyorum, bir şeye bakıyorum.
Bakma artık. <laughs>
Bunu sen istedin ha. Bunu sen istedin, bekle.
Ne yapıyorsun?
Bekle, bekle, bekle. <laughs> Bir şey buldum, içiyorum amına koyayım. Aa yeter. Yeter!
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. Bu oyunu sana öğretiriz sikeyim sana. Gel oynayak dediğim güne lanet olsun. Ananı sikeyim, bekle. Nefes alayım amına koydum.
Sen kendin dedin.
Nefes alayım. Nefes alayım.
<laughs> Oğlum kuvvet 2 içmedim daha.
<laughs> Yeter.
Hadi.
Ben içtim de amına koyayım. Ona rağmen bir şey yapamıyorum. Bu ne sikeceğim ya? Böyle bir oynamaz olsun, ben saldım amına koyayım.
Saldın hala vuruyor lan.
Sadece mouse basıyorum amına koyayım. Sadece mouse. Döndürmüyorum. Bak sadece vuruyorum.
E ben de buradan vururum.
Ananı
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
sikerim.
Senin anan sikişiyor.
La oğlum ne yaptım ama mouse'un orta tuşuyla şey almışım elime. Şeyle vuruyorum.
<laughs>
Ben sadece elimle vursam. Yok, bir sikime yaramıyor. Ya gördün mü? Dodge dodge dodge. Dodge'a gel, dodge'a gel. Ya şeye dövüyor orus. Ya Allah hepsin ya. Allah hepsin. Yazıklar olsun sana ya. Bir de şeyle dövüyor amına kodum. <laughs> Orospu. O kadar da bot değiliz ama sikerim ha. Aa!
Oğlum koridor.
Allah katına gidiyorum <laughs> yeter artık.
<laughs>
Ananın elini kolunu oyununu sikeyim ya. Ben siktirip gidiyorum ya, ben oynamıyorum ya. Bir de iksir işte amına.
Dedim ya sana iksirleri daha içmedim diye. Attım yanlışlıkla. Dur, acıktım acıktım ha.
Acıkma. <laughs> Zaten hayatın daha nasıl acıkabilirsin? Daha nasıl doymazsın amına koyayım? Dünyanın şeyini vurdun bana.
Bak sana acıktım demedim.
Bu ama sen ne oldu lan?
Sana kaskın kırıldı kaskın.
Vay kaskını elini ayağını bekle. Ananı sikeyim, zırhımın halini bir görsen var ya. Halini bir görsen.
Kırılır şimdi hepsi zaten. Ha değiştiriyor mu?
Ya değiştiriyorum. <laughs> Ne yapmamı bekliyordun? Bir de değiştirmeyeyim istersen amına koyayım. Zırhımız dayanmıyor, yeter artık.
<laughs>
Ay ananı elini oyunu sikeyim ya. Bu oyunu Türkiye'ye yayanın anasını Elma alayım elime dur.
Hadi biraz altın elmayla vurayım. Nimetle vuruyoruz ama.
Biraz altın elma yiyeyim. Acıktım, acıktım orospu, acıktım.
Hadi biraz da yumrukla vurayım bari.
<laughs> Gel lan amına koy. Ya bu ne? Ben sikerim çıkıyorum ya.
Abi neden?
Hayatımda böyle kahperen oyunu hiç görmedim ya. Sinirim bozuldu ana.